Adım Hüseyin Yeşil. 26.12.1961 Mustafa Kemal Paşa Demirdere Mahalle doğumluyum. 2014'te muhtarlık seçimleri oldu. Girdim, kazandım. İki dönemdir de muhtarım. Köyüm geçimi özellikle bamya. Olmazsa olmazımız. Bamyamız başka köylerde yetişen bamyaya hiç benzemez. Buradaki yetişen bamya tüysüz bamya. Şu çevredeki köylerden toplanan bamya denizden karşıya geçerken renk kaybediyor, siyahlaşıyor. Ama bizim Demirdere bamyamız kaybetmiyor. Burada eskiden 3 ton, 3,5 ton, 4 ton bamya çıkardı. Şu an nüfus gençlik kalmadığı için, göç çok olduğu için burada, hani çok olsa 11, 12 veya 13 kişi ekiyor burada. O kadar insanlar ekiyor, başka yok. Ama yine de 500 kilo, 400 kilo bamya çıkıyor burada. Geçim kaynağımız bu. Emeklilik, biraz bu, biraz hayvancılık derken hayat böyle devam edip gidiyor.
Üç çeşit arı vardır bir kovanda. Bir bey arı dediğimiz arı, ve çoğunlukla işçi arı ve bir miktar erkek arı bulunur. Bunun dışında farklı arı yoktur kovanlarda. Aşağı yukarı 35 yıldır bu işin içindeyim. Burada arıcılığımı sürdürüyorum. Kendime kadar ne alırsam, öyle gezgin arıcılık yapmıyorum. Burada ne yaparsa arı onu alıyorum. Bir miktarını satıyorum, bir miktarını da kendime saklıyorum.